Nefsi Natıkanın konuşan nefis, sen olmayan, Allah'ın isim ve sıfatlarını üzerinde taşıyan, şuur ile, evet onların mahiyetini o konuşan nefisten idrak etmekle mükellef olan, imtihan için şeytanın başta talebesi olarak konuşan nefis, senin belki ters yansıman suretinde olan nefsi natıka. Burada insan o küçük sözlerde var ya, kendisi küçük, mahiyeti büyük olan sözlerde, iki yolun ortasındaki şuurdur insan. Bir konuşan nefsi var, daima kötülüğü emreden, insanın haricinde, insanın şahsiyetinin belki ters yansıması fakat insandan ayrı ve müstakil. Yaratılışta şeytanın talebesi olarak yaratılmış gece gibi, gündüzü gösteren bir gece. Bir tarafta bu var. Şerre teşvik eden, Allah'ın yaratılışta zatının sıfatlarını taşıyan, bir nevi Allah'a rakip olan, Ramazan-ı Şerif Risalesindeki ifadeyle Cenab-ı Hak nefsi yaratmış demiş ya, sen kimsin ben kimim? Nefis Allah'a ben benim sen sensen diyecek kabiliyette yaratılmış, mevcudu meçhul, idraki nakabil, zat-ı mukaddes ve akdes olan Cenab-ı Hakk'ın bilinmesi için, evet bilinmesi için zati sıfatları üzerine yüklenmiş, insana bir nevi talim ve terbiye için konulmuş bir zıt kuvvettir nefis. Bunun karşısında ne var? Vicdan, değil mi? Vicdan, kalbin içindeki bir lümme ve vicdandan konuşan melek-i müekkel ve Cenab-ı Hak. Arada kim var? Arada işte cüz'i irade, şuur. İşte o asıl mahiyetin o. Hakkı mı dinleyeceksin, nefsi mi dinleyeceksin? Nefsin mi kulu olacaksın, Rabbin mi kulu olacaksın? Seçimi yapmak mükellefsin. Seçimini yapmakla mükellefsin. Bir daha söyleyeyim, seçimimizi yapmakla mükellefiz. İşte sağ ve sol, iki tane yol. Fakat burada sadece sağı seçmekten değil, o sol yoldaki olan, yani sol ifade edilen nefs-i natıkadaki özellikleri bilip, vicdan penceresinden o nefsi de terbiye olmasını Allah'tan rica edip, o pencereden Cenab-ı Hakk'ın zat-ı akdes ve mukaddesini nefsi bilerek Allah'ı bilecek bir yol açmak. İşte asıl imtihan bu. Onu da şimdi içine girilecek. Mesela nefsin bir özelliği.
Daima konuşan nefsin bir özü. İnsanların çoğu bu ayrımı yapmaz. İçeriden gelen o kötü sesleri kendi sesi zanneder. Nefis ve şeytan da zaten bunu ister. Kendini gizlemek. İç sesinmiş gibi sana yutturmak, bana yutturmak ister. Ayrımı yaptığın zaman çünkü mücadele başlar. Mücadele başladığı zaman terakki olur. O mücadelede galip gelemeyeceğini idrak ettiğin zaman onun sahibine olan ihtiyacın açığa çıkıp ona firar ve iltica edip Rabbim ben nefsime mağlup oldum, beni göz açıp kapayıncaya kadar bunun eline bırakma diye Allah'a iltica edilip onun asıl dizginleri elinde olan Allah'tan yardım istenip o terbiye olduktan sonra Allah'tan gelen emri ilahiyle o pencereden zat-ı ilahiye giden bir yol bulunur. O yüzden Hazreti Yusuf Aleyhisselam der ya, nefse itimat olmaz, rahim olan Rabbim beni koru, korumasa nefis herkesi yoldan çıkartır. O zaman mahiyetini çözmek lazım. Kim olduğunu bilmek lazım. Bu kendini ölünceye kadar saklamak ister. Ölüm anında ise Allah'a karşı öyle bir edepsizlik yapar ki, mal benim, mülk benim, can benim, sen kimsin benim malımı, canımı benden almaya kalkıp da Hazreti Azrail Aleyhisselam gibi bir müekkel melek veya bir elçi veya can alan bir melek gönderdin diye isyan edip o ölümün dehşetinde inkara gidip vermemek için her şeyi yapıp en sonunda inkar kuyusuna düşme ihtimali var. Allah muhafaza. O yüzden bu nefsin mahiyetinin çözülmekle insan mükellef. Çözemezse başına bela olur. Çözerse terbiye yoluna gider. Terbiye de Allah'a firar ile olur. Evet, kısaca bir nefsin tarifi bu. Konuşan nefis. Yani oruç tutma diyen, sabah namazına kalkma diyen, yarın çok iş var diyen, sohbette ne zaman bitecek diyen, bir hayrı yapacağı zaman ya sonra yaparsın diyen sen olmayan, sen değilsin o. Onun sözünü dinleyip seçim yapansın sen, cüz-i iradesin. Veya vicdan, değil mi? Vicdan telefonuyla. İşte yarın yaparım diyen helak oldu. Nefsin sonra yaparım diyen sözlerine bakma diye o tarafa meyleden, şuursun, iradesin. Evet, kısa bir nefsi natıkanın tarifi böyle kısa. Rabbim daha geniş beraber anlamayı nasip etsin inşallah.